Saatimiz 11.32'yi gösteriyor. Doğu'nun Sesi TRT Erzurum Radyosu'ndan canlı olarak devam ediyor. Bir konuğumuz var sevgili dinleyicilerimiz, bölgemizden haberler bölümümüzde. Iğdır Üniversitesi Rektörlüğü'ne tekrar atanan Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alma. Sayın Alma, tebrik ediyoruz biz ekip olarak sizi. Sayın Alma, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum evet şu anda. Hayırlı günler.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz ekip olarak sizi tebrik ediyoruz. Rektörlüğe tekrar atandınız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yeni döneminiz hayırlı olsun.
İnşallah hep birlikte tekrar hizmete devam.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun programımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Sayın Alma, tabii yeni dönem projelerinizden bahsetmek isteriz. Iğdır Üniversitesi bölgemizin önemli üniversitelerinden biri ve son dönemlerde de yükselişini devam ettiriyor. Sizin bu sezona, bu döneme, yeni döneme yönelik projeleriniz neler olacak? Neler aktarırsınız dinleyicilerimize?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum bu imkandan dolayı. Tabii yenilikler değişmeyen bir şey vardı. Değişim biliyorsunuz. Durmadan bir update yapmanız lazım. Bizim şu anda en son imza attığımız projemiz Tuz Mağarası destinasyonuydu. Astım KOAH hastalıkları için kullanılacak bir merkez haline getirmek istemiştik. Bu da nihayet üçte bir buçuk yarısı kadar bitti. Birinci lansmanı yakın zamanda açıyoruz. İkinci etaplara başlıyoruz. Ciddi bir turizm ve sağlık turizm destinasyonu olacağına inanıyoruz. Diğer türlü tabii şu anda diş hekimliği fakültemiz açıldı geçen haftalar. Şu anda 20 öğrenciyle Ankara Üniversitesi ile anlaşma yaptık. Bu sene ÖSYM kılavuzuna yer alacak inşallah. Buradan duymuş olalım. Yani Iğdır Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi daha yeni geçen hafta kuruldu ama bu yıl inşallah zaman kaybına maruz kalmadan öğrenci almaya çalışıyoruz. Ankara Üniversitesi onayladı. Şu anda YÖK nezdinde inşallah yakında kitapçıya geçecek. Tabii uluslararası tıp düşüncemiz var. Bunu takriben bir yıl önce arz ettik YÖK'e. YÖK'te bekliyor. Sağlık Bakanlığı nezdinde konuştuk. Onlar da makul gördüler. Özellikle uluslararası tıp dediğimiz hani malum Iğdır 3 ülkeye komşu, hatta 4 diyebiliriz dolayısıyla. Yani Gürcistan'ı katarsak Ermenistan, Nahçıvan, Azerbaycan dolayısıyla ve İran. Ciddi manada şu anda Nahçıvan'dan ve Bakü, İran tarafından Türkiye'ye sağlık için gelen çok hastamız mevcut. Tabii imkanlar iyi olmak için daha çok Erzurum, İstanbul, Ankara büyükşehiri tercih ediyorlar. Onlar da kolaylık olması adına uluslararası tıp uygun görüldü. Ciddi manada teşebbüsler var. Yakın gelecekte sonuçlanabilir. Yerini, fiziki mekanı, bütçesi falan şu anda bulunduk. Önemli proje olacağına inanıyorum. Çünkü ciddi manada uzaklık var. Iğdır, Erzurum'a 350 kilometre. Bir hasta Erzurum'a gelmesiyle günde 700 kilometre kat ediyor. Ciddi manada bir
Sayın Alma, beni duyabiliyor musunuz?
Müteessir oluyorlar bundan.
Sayın Alma, şu anda sesinizi sağlıklı olarak alamıyoruz. Beni duyabiliyor musunuz?
Ben yoldayım şu anda. Yolda olduğum için galiba sıkıntı olabiliyor. Çünkü bazı güzergahlar çekmiyor.
Evet. Biz devam edelim lütfen.
Şu anda devam edeyim.
Buyurun.
Yani bu uluslararası tıp projemiz yeni bir proje ve uluslararası öğrenci projelerimiz var. Özellikle eğitim dili Arapça ilahiyat ve eğitim dili Arapça yüksek lisanslarımız açıldı. Çok sayıda öğrencimiz gelmeye başladı. Malezya, Endonezya, özellikle bu Selefi akımlarından dolayı Medine'den 70 bin öğrenci ayrıldı. Türkiye'ye doğru teveccüh var. Bunun için zemin hazırlıyoruz.
Evet.
Birçok vakıfla, Diyanet'le konuştuk. Bunlara 4-5 bin kişi bir külliye projemiz söz konusu. Bu büyük proje olacak diye düşünüyoruz. Tabii öğrencimiz 5 binden 11 bine çıktı. Durmadan bunu arttırmanın tabii keyfiyetini de arttırmak lazım. Sadece kemiyet değil. Yurt konusunda sıkıntılarımız vardı. Şu an 2000 kişilik yurdumuz bitmek üzere bu yıl sonunda KYK yurdu. Özel firmalar bayağı yapmaya başladılar. Çünkü yaptırmadan geri dönen öğrencimiz oldu geçen yıllar. Yani barınma ve öğrenci açısından yani fiziki mekanlarımız da eksikti bayağı. Üniversitemiz büyüdüğü için bir andan 5 bin 11 bin.
Evet.
Şu anda önemli oranda da derslikler yaptık. O da bu yıl sonunda bitiyor. Üniversitemiz koşar adımlarla ilerliyor. Yakın zamanda 15-20 bin arasında bir öğrenci sahip olacağız diye düşünüyoruz.
Evet. Sayın Alma, tabii şu anda salgın da devam ediyor. Sizin bu konuyla ilgili mutlaka tedbirleriniz vardır.
Uluslararası
Öğrenciler online devam ediyorlar derslere. Yeni dönemle ilgili olarak evet.
online ama sağlık öğrencilerimiz hani pratik olsun diye onları getirdik. KYK ile anlaştık. İaş'a barınmasını temin etmek üzere şu anda 300 yakın öğrencimiz offline çalışıyorlar. Yani yüz yüze eğitim görüyorlar.
Evet.
Eğitim, hani sağlık elemanı diyorsun. Yani bir iğne yapmayı, bir kan tahlili yapmayı bilmesi, görmesi lazım.
Evet.
Yani Covid dönemi hemşire yetiştirmek istemiyoruz klasik anlamda.
Evet.
Onu itina ediyoruz. Bir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar hamdolsun.
Evet. Projelerinizi dinlemeye devam edelim. Özellikle uluslararası alanda öğrenciler de kabul ediyorsunuz. Tabii Azerbaycan'a ve İran'a yakın olması dolayısıyla Iğdır'ın böyle bir avantajı var.
Evet.
Neler söylersiniz?
Uluslararası öğrencimiz tabii 4 yıl içerisinde 600'e çıktı. TÖMER'imiz yoktu. Türkiye Öğretim Merkezi'nde hayli öğrencimiz geldi. Afrika, Malezya, Endonezya son günlerde arttı. Türkiye Cumhuriyetlerden özellikle Kırgızistan, Azerbaycan, Nahçıvan'dan çok gelmeleri başladı. Suriye'den bir grup var. Onlara burs temin ediyoruz. YTB bursları. Yakın akraba toplu üzerinden. Bizler destek veriyoruz. Onlarda tabii yüksek lisans sayımız da çok arttı. Eğitim dili İngilizce yüksek lisanslarımız var. Biyomühendislik, master, doktora, endüstri mühendisliği, İşte az önce bahsettiğim eğitim dili Arapça. O vesileyle yabancı öğrencinin talebi hayli fazla. Daha önceki tecrübelerimizi burada kullanıyoruz. Ben Kahramanmaraş'tayken bayağı bir öğrenci getirmiştik Irak'tan, diğer ülkelerden. Onları o kanallarda kullanıyoruz.
Evet.
TİKA ile anlaşarak Yunus Emre, Maarif okullarına rektör muavinlerimizi gönderdik, anlaşmalar yapıldı. Şimdi Maarif okulunda okuyan öğrencilerin çoğu Türkçeyi iyi biliyor. Onların hemen adapte olması kolay olması hasebiyle orayla da çalışıyoruz, ağırlık veriyoruz. Yani yabancı öğrenci konusunda gayet iyiyiz. Yabancı hocalar da almaya başladık. Ona yakın yabancı hocamız var. Yemen'den, Mısır'dan, Azerbaycan'dan. Hatta Kanada'dan tabii gelenler yabancılar ama uzun süre kalmışlar. Onlar da gelip Kanada'nın en iyi ders hocalarından bir tanesi iki kişi yanımızda. 10 ODTÜ'lü hocamız oldu. İngilizcesi olan bir hoca ekibimiz var.
Evet.
Yörede Atife, SC yayın bakımında da 2008'de kurulan 9 üniversite arasında şu anda ilklerdeyiz. Birinci sıradayız.
Evet.
Yani kalite, keyfiyet gayet güzel gidiyor. İnşallah daha da arttırırız ivmeli bir şekilde.
Evet.
Elimizden geldiği kadar.
Özellikle tabii İngilizceden bahsettiniz. Pek çok ODTÜ mezunu hocanız var ve orada devam ediyorlar görevlerine. Bölge üniversitelerinin kalkınması, özellikle işte şehir hayatına katkı sağlaması açısından da bu söyledikleriniz önemli. Eğitim içerisinde İngilizce bilmenin ve İngilizce eğitimle, iyi derecede İngilizce eğitimiyle mezun olmanın pek çok avantajı var. Bu konudaki çalışmalarınız devam edecek mi? Siz neler söylersiniz? Yani öğrencilere yönelik başka türlü çalışmalarınız var mı? Dil anlamında soruyorum bunu.
Evet, doğru. Dil, İngilizce dil edebiyatı birçok yöre üniversite olmadığı için o bölümü açtık. İngilizce dil edebiyatında hocalar biliyorsun çok zor bulmak. Bir profesör hocamız geldi. Şu anda 3. yılındalar. Lojistik diye bir bölüm açtık. Iğdır biliyorsun lojistik bakımından önemli bir merkez. 7000 tır kamyon olan bir yer. Çok ta Çin'e kadar uzanan bir İpek yolu, baharat yolu güzergahında kurulan bir şehir. O vesileyle lojistikler çok yaygın. Biz de lojistik üniversitesi olmak istedik. Bu olmadı ama bölümleri açtık. Eğitim İngilizce lojistik olmak üzere. Güzel bir ses getirdi. Aynı zamanda bu ileriye matuf dual diploma anlaşmamız var bizim Tebriz'de. 2 yıl bizde, 2 yıl İran'da okumak kaydıyla 2 diploma sahibi olabilecekler.
Evet.
Yüksek lisans olsun diye lisans düzeyinde. Bu YÖK tarafından onaylandı. İnşallah yakın gelir. Biz de tabii ziyaret ettik kendilerini. Onlar geldiler. Protokoller yaptık. Yani 55'e yakın ülkeyle şu anda bizim, pardon 70 üzerinde ülkeyle anlaşmamız var. Mevlana, Erasmus işbirlikleri, ortak uluslararası projelerimiz var Kıbrıs'ta. Erasmus ve Mevlana ile Malezya ile.
Yani uluslararası cihette çok iyi adımlar atıyoruz. Geçen ekonomi işbirliği çalıştayı yaptık Azerbaycan ile ülkeye bir katkısı olsun diye.
Evet.
Aynı zamanda bizim bölgesel katkı olsun diye geleneksel tıp merkezi olma yolunda bir başvurumuz oldu YÖK'e. Bölgesel bölge ihtisas üniversiteleri kavram var biliyorsunuz yeni YÖK yasasında. Cumhurbaşkanı bunu ısrarla talep etmişti ki tahakkuk etti. Erzurum Üniversitesi Araştırma Üniversitesi oldu. İşte Bingöl Arıcılık üzerine biz fitoterapi, geleneksel tıp vadisi kurmak üzere bir çalışmamız var. Müracaatını yaptık. O konuda güçlü bir ekibimiz var. İnşallah olursa bu manada böyle sağlık turizmine de yol açacak bir imkan sağlamış olur. Hacamat, sülük tedavisi, hidroterapi, ozon tedavisi, işte tuz terapi, buna halo veya speloterapi diyoruz. Yani tuz mağarasında gerçekten astım çok hasta perişan vaziyette geliyor, iyileşip gidiyorlar. Bu dünyada her tarafta yaygın olan bir tedavi tarzı.
Evet.
Hatta bunları bakanlık düzeyinde onaylatmak için başvurularımız oldu. Çünkü bu kavramlar bilinmiyor. Sigorta destekleri alınsın diye ama bir ilaç statüsüne konması için raporu hazırladık. Bu tahakkuk ederse İnşallah sigorta SGK desteğiyle de hastalar gelip burada tedavi olabilecekler.
Evet.
Geleneksel tıp biliyorsunuz popüler bu son yıllarda. Özellikle pandemiden dolayı da bağışıklık sistemi için önemli konulardan biri oldu.
Evet.
Yani birçok hasta malum ilaç yan etkisiyle vefat ediyor. O konuda çok çalışmalar var, duyurular var biliyorsunuz, endişeler var. Bu hususta bir çalışmamız var bölgesi kalkınma olsun diye. Tabii Iğdır tarım şehri, yani onu da ihmal ediyoruz.
Evet.
Ziraat fakültemiz çok güçlü bizim. Birçok bölümümüz var. Yani tuzlu topraklarımız var Iğdır'da ciddi manada. 1 milyondan fazla dönümden fazla toprağımız var ama çoğu tuzlu. Onu ıslah etmek için Tarım Bakanlığı'yla, Tarım İl Müdürlüğü'yle ortak projeler geliştirdik. Bitki türleri olsun, toprak ıslahı olsun. Bu manada bölgesel bir kalkınma hedefimiz var. Tabii bizim coğrafi işaretler alıyoruz. Kayısının coğrafi işaretlerini alıyoruz. İşte yörede şu anda tuz mağarasının altında ciddi manada kömür kaynağı kesim var ve onun adı hidrokarbon. Aslında petrol kaynağı Tuzluca ve Iğdır yöresi. Bunu metayla görüşme halindeyiz. Müsait zamanlarda sondaj imkanları da olabilecek. Çünkü tuzun olduğu yerde, çünkü Iğdır'ın yeri eski denizaltı. 550 milyonluk yıllık bir denizaltı. O konuda yayınlar yaptık. Midye, fosiller falan bulundu. Ağaç kabukları, yapraklar.
Evet.
Yani Tuzluca'nın alt tarafı tamamıyla petrol kaynağı.
O yerin altı kömür,
Evet.
karbondur.
Bu konuyla ilgili çalışmalarınız da devam ediyor.
Bu da stratejik konu olduğu için detaylı incelenir inşallah.
Evet. Sayın Alma, çok teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız ve aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz Iğdır'a selamlarımızı gönderiyoruz. Kolay gelsin efendim. Yeni döneminizde başarılar.